Arkadaşlar herkese selam, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yeni setle oynuyoruz. Oni Vandal ee, oynarım. Bir de bu da bu, bu, bu kılıçla oynayacağım. Ama hesapta Radiant olmadığı için arkadaşlar geliştiremeyeceğim, kusura bakmayın. Hesap önceden e, Gold'tu galiba. E, sezonlar yenilendiği için şimdi bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar hesap benim değil, hesabı abonelerimden aldım. Abonelerimin birisinden aldım. Oraya burada çok teşekkür ediyorum. E, Tibet adı. Tibet'ten aldım. Her zaman böyle yeni set geldiğinde bana atın arkadaşlar. Ben de videosunu çekeyim. Boşu boşuna öyle para falan harcama harcamayayım yani. Gerek yok. Gerçi siz niye harcıyorsunuz değil mi? Siz de almayın boş. Oğlum hepsi yukarıda lan.
Evet adam orada, adam orada. Beyin orada.
Bir düşman kaldı.
What? <laughs> Oho, iki tane. Bir mermide iki kuş.
Çık çıkamıyoruz lan buraya.
Uy.
Al işte seni küçük.
Gel be, lel lel lel. Reyna bas gülüm bas.
Evet o ne kanka?
Bariyer kuruldu.
Spectre'ını senin de var ya. Brimstone kaldı orada.
Ayakta kalan son.
Sen ne yapıyorsun kanka ya?
<laughs> Karıştırdık adam.
Bekle.
İndi Spike yerinde.
Oha. Tek can var mı?
İyi savaştı.
Lol be.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Tek can var mı? Can? Eyvallah.
Bravo, bravo.
İşte bu be, işte bu, işte bu
Pompake, pompake.
Kal orada.
Gel gel mid yapalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Korusana.
Sağda sağda sağda.
Kanka korusana da üç köşe var amına koyayım. Hangisini tutacağım?
Düşenleri
Sıkıntı.
Daha çok çalış.
Aa!
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Ulti açmış. Ölme, ölme, ölme.
Oğlum ne yapıyor? Adam dörtte dört attı.
Bela ne dörtte dördü?
Gel gel. Oğlum ölmüyor adam.
Lan ya.
Spike yerinde. Duvar kuruldu. Ayakta kalan son oyun.
Kim? O P almış.
İşaretlesenize ya. Kanka niye işaretlemiyorsunuz ya? Gözünüzü seveyim Allah aşkına, ben işaretledim ya.
Kanka bekleme işte.
A'da düşman var. Bariyer kuruldu. A'da düşman var. Düşman
Geri gel.
Helal be. Helal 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 helal.
Sen de Spike.
Duvar kuruldu.
Ayak fetişin varsa Fate gel benimle.
Kuvvet işareti burada.
Reyna da orada ya.
Lan! Lan! İnek! <laughs> İneğe bak.
Spike yerleştirildi.
Amına koyayım, solum da var ya.
Şerefsiz.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Baba yetmiş sekiz yediler, hadi C C C.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Aa, başka yere bakıyordum ya. Seni bilmiyor kurarken.
Tek tabanca.
Oo. Ya ben yine mi koyayım ya? Oğlum. Ya ben bu oyunu kaybetmek istemiyorum ya.
C.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi yapmayın ya.
Bu oyunda hile yoksa ben bir şey demiyorum abi.
Aman koyayım.
Son sayı.
Spike bölgesine kadar yarışmaca. Hadi. Kaçınılmaz.
Kanka can lazım.
Duvar kuruldu.
Gel. Uy, iyisin.
C gelecekler herhalde.
Dolduruyorum.
Raid'imi al, güzel.
Bir düşman kaldı.
Mesaj verildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Kısa ve acıklı bir hayat.
Bir düşman kaldı.
Sahtekar öldü.